Of ya. Canım çok yiyecek istedi biraz. Biraz yiyecek falan alayım ya. Ah, burada blok var. Arkana mı bak? Hı? Aşağı bak. Aynaya bak. Burada ok var. Ha bak şurada bir tane daha var. İçeri gir. Şurada bir tane daha var. Balkona bak. Bakalım balkona. Evet. Hedef 20 abone. Ne olur. Hadi şu hayalimi gerçekleştirelim.